Değerli izleyenler, Spor Özel'e hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Spor Özel'de bildiğiniz gibi ligler bitince ara vermiştik. Bugün güzel bir program yapacağız. Spor Özel'de bugün Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Ayşe Sarıkaya bizlerle birlikte. Ayşe Hanım'la birlikte bugün e, amatör e, spor dünyasını konuşacağız. Gelişmeleri konuşacağız. Ayrıyeten Amatör Spor Kulüpleri Denizli e, çalışmalarının hakkında bilgiler alacağız. Programımıza tekrar hoş geldiniz. Ee, Sayın Başkanım, siz de stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ee, Mart'ta başlayan bir süreç vardı. Mayıs'ta göreve başladınız.
Evet.
Ee, tarihleri, ayları doğru söylüyorum galiba başkanım.
Ha, Mart'ta başladık. Mart, on yedi Mart'ta.
Evet, Mart'ta başladı. Mayıs'ta resmi mi başlamıştınız?
Hayır, hayır. E, Mart'ta başladık. Seç, seçim, evet, evet.
Ha, Mart'ta başladım.
on yedi Mart'taki seçimlerle birlikte biz başlamış oluyoruz.
Evet. Hayırlı olsun. Ee, tabii bu seçimler biraz şey oldu başkanım.
Teşekkür ederim.
Hani ilk kadın olarak e, göreve başlayan tarihteki e, tek kişisiniz galiba şu anda.
E, ş- Evet, evet. E, Şimdi şöyle, e, <clears throat> seçilmiş olarak tabii ki e, şimdi Tunceli'de başkanımız var, e, İlkay Hanım.
Bilmiyorum örnekleri var mı da?
O da e, A S K V başkanı olarak görev yapıyor.
Evet.
Fakat e, kendisi e, seçilmiş olarak da değil, e, seçilen başkanımızın e, bir görevinden ayrılması nedeniyle vekaleten bakması üzerine, ama hani e, ilk olması son olması anlamında da değil bu işlerin.
Vekaleten.
Seçilmiş olarak, kadın olarak var olmak, hatta bir değil, iki değil, on tane niye olmasın, yirmi tane niye olmasın.
Tabii tabii.
Önemli olan kadınların da başkan olarak artık bu tür görevlerde e, yer alması gerektiğine inanıyorum.
Tabii. Bulunması.
Evet.
Kesinlikle. O orada ilkin yanı sıra zaten özellikle e, benim de konuya girme sebebim de o yüzden de kadın eli de değecek spora güzel bir şey.
E, dilerim e, güzel şeyler yapacağız. E, sağ olsun. E, bu konuda hani büyük çaba sarf ettik hakikaten e, seçimlerde e, kadın eli değmesi anlamında. Kadınlarımıza inanıyoruz. Kadınların olduğu yerde üretkenlik vardır. Kadınların olduğu yerde değişim vardır. Kadınların olduğu yerde proje vardır. Çalışma vardır. E, başarı vardır. Onun için biz de e, bu başarıları yakalamak ve hedefleri tutturma adına aday olduk.
Evet. Ee, çalışmalarınızda başarılar dileriz. Hem siz nezdinizde hem de yönetim kurulunuzu tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, şimdi başkanım, bu bölgesel amatör liglerde e, şu an son durum nedir? Bal sezonu muhtemelen dokuz Haziran'da başlıyor diye biliyoruz.
<clears throat> Evet.
Bunda herhangi bir değişiklik var mı? Bu konuda bir bilgiler alabilir miyiz?
Hayır, hayır. Tabii ki e, e, biz de en son e, Mayıs'ın yirmi birine yirmi ikisine kadar e, neticelendirilmesi anlamında e, katılıp katılmayacakları ile ilgili dilekçeler istediler. Şu an e, Türkiye genelinde yüz sekiz tane e, kulübümüz e, bu sıkıştırılmış program çerçevesinde Bal Ligi'ne müsabakalarına katılmayı karar verdiler ve bunun neticesinde e, gruplandırmalar yapıldı.
Evet.
E, Nasipse yarın itibariyle dokuz Haziran itibariyle müsabakalar başlayacak. Müsabakaların özellikle bal liglerinin başlıyor olması bizim sevindirici bir tarafımız. Hakikaten amatörün başlaması demek.
Evet.
Ee, biz uzun zamandır beri hani e, bal liglerinin zaten oynanmasını istiyorduk. Tabii ki sağlık sektörleri nedeniyle Sağlık Kurulu'nun vermiş olduğu karar neticesinde bugüne kadar sarkıdı ama kısa, kısıttırılmış bir program da olsa e, bal liglerinin oynaması bizim için sevindirici bir olay.
Tabii kesinlikle öyle.
Evet.
Çünkü gerçekten e, uzun zamandır pandemiden dolayı maalesef e, spor branşlarının yapılamaması e, kötü oldu.
Zaman. <clears throat> Evet. Evet. Müsabakaların hani başlamış olması özlemimizi götürecektir.
Evet. Tabii.
Tabii ki bizim ilimizde de üç tane takımımız vardı. Bunların kararlarına da saygı duymak gerekiyor. Onlar kendileri değerlendirme çerçevelerinde katılamayacaklarını iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonunda tekrar, çünkü bu müsabakaları katılmak için dilekçe vermeyenlerin hakkı korunarak iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonunda Bal Ligi'nin sezonuna sıfırdan başlama kaydıyla <clears throat> karar aldılar. Onların da kararlarına saygı duyuyoruz.
Karar alır. Tabii kesinlikle öyle.
Evet.
Peki başkanım, Denizli'de e, bu amatör e, işte birçok kulüplerimiz var. Örneğin hemen aklıma gelenleri sormak istiyorum size. Stadlar yeterli mi? Antrenman yapabiliyorlar mı çocuklar? Bunlarla ilgili sorunlarınız var mı? Buradan özellikle dile getirmek istediğiniz e, belli başlı konuları biz sizden dinlemek isteriz.
Tabii şöyle biliyorsunuz pandeminin şeysi sıkıntıları nedeniyle artık yine de yarı kapsamlı da olsa statlarımız, sahalarımız açıldı.
Evet.
E bunun yanı sıra biliyorsunuz bizim elimizde yüz kırk bir tane kulübümüz var şu an kayıtlı. Ve bunların da uzun zamandır beri pandemi nedeniyle kapalı olması nedeniyle özellikle performans sporcularımızın artık antrenman yapamaz e, nedeniyle epey sıkıntı yaşadık. Ve bu yaşından kısa sıkıntı nedeniyle biliyorsunuz sahalarımız da bizim e, uzun zamandır beri açılmamıştı.
Evet.
Sadece halı sahalar, halı sahalar kapandı falan. E, antrenman yapmakta büyük sıkıntı yaşıyorlar. Örneğin e, bizim kullandığımız sahalarımız Akkonak var, Saracoğlu var, Şirinköy var, e, İlbadı Spor, e, İlbade var, e, Doğan Demirci stadımız var. E, bunlardan haliyle e, şu an e, Gelişim Ligi'ndeki olan e, takımlarımız U on dokuzlarla ilgili antrenman yapmakta, fakat bunun yanı sıra alt liglerdeki performans sporcularımızın antrenman yapmalarında saha sıkıntısını büyük bir sıkıntı şeklinde ya yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz.
Evet, maalesef.
E, bunun bir an önce giderilmesi gerekir. E, biz şöyle bir takvim belirleyelim. E, kulüplerimizden antrenman yapabilmeleriyle ilgili dilekçelerini alalım. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte antrenmanlarını yapacaklarının saatlerini belirleyelim gibi bir program çiziyoruz. Dilerim en kısa zamanda bunların sorunlarını da gideririz.
Evet.
Ama <clears throat> antrenman sahalarını hakikaten Denizli'de büyük bir şeye ihtiyacımız var. Çünkü nüfusumuz gün geçtikçe ilerliyor. <clears throat> Daha önceleri daha kısıtlı, daha az olan kulüplerimiz gün geçtikçe, daha fazlalaştıkça e, statlarımız yetersiz kalmakta. E, yarın e, birincilik, süper amatörlük başladığında da bu sıkıntıları biz yaşayacağız. Saha sıkıntılarımızı. O nedenle e, hani bir an önce e, hani saha sıkıntımızın giderilmesine güzel olacak, bizi rahatlatacak.
Giderilmesi güzel olacak. Evet. Evet. Başkanım bir de e, şunu ben dile getirmek istiyorum. E, spora yabancı değilsiniz. doksan altı yılında Deniz Eğitim Spor Kulübü'nü kurmuşsunuz.
Evet.
Dün hatta bir bakarken şöyle detaylı o dikkatimi çekti.
Evet.
E, bu kulüp hala devam ediyor galiba.
Devam ediyor, devam ediyor.
E, bize bir bilgi verir misiniz? Yani nihayetinde çok güzel bir düşünce esasında. Yani sene doksan altı yılında kurulmuş.
Evet.
Hani bir kadın elinin değmesi sene doksan altıda uzun bir süre olmuş. Bize bir anlatır mısınız acaba onu?
Şimdi tabii ki biz biliyorsunuz o zamanlar içinde ben Milli Eğitim Müdürlüğü'nde spor yöneticisi olarak görev yapıyorduk.
Evet, Milli Eğitim'deymişsiniz, evet.
Bu zaman zarfında okul müsabakalarını yönettiğimiz için bizim ilimizden gruplara giden takımlarda büyük bir sıkıntı yaşıyorduk. Niye sıkıntı yaşıyorduk? Örneğin fazla müsabaka yapamaması halinde tecrübesinin azlığı nedeniyle mutlaka ki dedik ki ilimizde de okulların ve kurumların kulüpleşerek daha fazla kulüpler statüsünde de müsabakalar yaparak daha fazla tecrübe kazanmaları ve çocukların bu konuda kendilerini iyi hazırlamaları ve başarılarının odaklanmaları gerekir düşüncesiyle Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde Milli Eğitim Müdürümüzün de içinde olduğu bir yönetici, yedi kişilik yöneticiyle biz eğitim sporumuzu kurduk.
Tabii.
Ve hakikaten Süper Lig'de de mücadeleler verdik ama <coughs> dönüp arkamıza baktığımızda en çok özlemlediğimiz ve yapmamız gereken şey neydi? Altyapının önemsenmesiydi.
Evet.
Artık biz de, ben de o kararı alarak U on beşten yukarısını çalıştırmamak kaydıyla U on beşe kadarki olan kategorilerimizin sürekli müsabakalarını yapıyoruz ve alt yapı çalışmalarındayız daha çok.
U on beşe kadar.
Onunla ilgileniyoruz.
Ki e, futbolda da altyapı <clears throat> oldukça önemli nihayetinde. Bak, baktığımız zaman deniz sporumuzun altyapısı E, bence çok çok önemli.
E, aslında e, hakikaten futbolu en çok önemsememiz gereken yapımız altyapımız. Çünkü altyapımız olmadan bir profesyonelliğin bir şeysi olması mümkün değil. Çünkü e, çocuklarımızın e, hani e, küçük yaşta bu kabiliyetlerinin veya yönlendirmelerinin yapılabileceği veya beceri eğitimlerinin kazandırılabileceği yaştır e, altyapı.
Evet.
E, ve Denizli'de de bu potansiyel çok fazla hakikaten e, altyapıda. Bunların bir an önce e, hani güç birliği yaparak daha üst seviyelere taşınması anlamında koordinasyonlu bir şekilde çalışma üretilmesi ve proje üretilmesi gerekir. Bunu deniz sporumuz, Kızılcabölük sporumuzun da içinde olduğu, yerel yönetimlerin de içinde olduğu bir yapılanmayla birlikte daha güçlü bir kadroyla deniz sporumuzun hakikaten geleceğinin altyapısı oluşturulmalı gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle öyle. Ne güzel İzmir'de bir Altın Ordu örneği var.
Tabii.
Bu Altın Ordu her yere yayılmalı.
Yayılmalı, olmalı.
Denizli'de de olmalı. Çünkü e, spor özellikle çocuklarımız için ki ortam maalesef e, başkanım kötü.
Evet.
Yani en azından bu tarz aktivitelerle e, kendini çocuklarımız geliştir, geliştirmeliler diye düşünüyorum.
Şimdi dediğiniz gibi ilkokullarda da örneğin eskiden beden eğitim derslerimiz vardı. Şu an ilkokullarda bu sıkıntıyı yaşamakta ve en çocuk en çok çocuğun önemsendiği ve hakikaten eğitimin alması gerektiği yıldır ilkokul çağları çocukların.
Evet.
Ve özellikle ilçelerimizde, çoğu köy okullarımızda da taşıma usulüyle biliyorsunuz eğitim almaktalar. Bu nedenle çocukların antrenman yapma imkanları hakikaten kısıtlı ve zaman sıkıntısı yaşamaktadırlar.
Doğru.
Bunun bir proje şeklinde ele alınarak özellikle altyapıyı hakikaten çok önemsiyoruz. Bununla ilgili bir projede gerçekleştirmeyi de planlıyoruz yani.
Evet. Başkanım hazır proje demişken bir projenizi duydum.
Hı hı.
Sizden bir dinlemek istiyorum onu. İzleyicilerimiz için de özellikle paylaşmanızı rica edeceğim. Benim de bir sporcum var projesi.
Evet.
Bu projeyi bir anlatır mısınız? Ee, dün araştırırken gördüm bunu.
Hı hı.
Ee, güzel bir projesi aslında. Ee, detaylarını bir paylaşabilirseniz memnun olacağım.
Tabii ki. Şimdi şöyle biliyorsunuz ilimizde hakikaten dediğim gibi sporcu, kaliteli ve bunun donanımına ihtiyacı olan bir sürü çocuğumuz var. Ve bir, bir sürü çocuğumuzun olduğu Denizli'de altyapıda özellikle yeteneklerini sergileyecek ve onları sahip çıkacak kulüp bulmakta da zorlanmakta da ve sponsor bulmakta da zorlanmaktalar. Ama ben bunun yanı sıra bir takımdan ziyade herkesin bir sporcuyu sahiplenmesi e, anlamında benim de bir sporcum var. Onun e, eğitimini, öğretimini, e, ne bileyim e, spor anlamındaki katkıları sağlayarak daha üst düzeylere taşımaları anlamında E, ve hani e, sponsor olan kişiyi de yük getirmeyecek şekilde ve onun da bir sportif aktivite, sosyal aktivite içerisinde yer alarak onun başarısını sahiplenme ve gururlar açısından ve Denizli'ye özgü bir çalışma olması açısından hem Denizli ilimizin Türkiye ve dünya üzerindeki lanse edilmesi hem firmanın lanse edilmesi anlamında çok da güzel olur diye düşünüyorum. Benim de bir sporcum var projesi anlamında. Bu nedenle Denizli'deki tüm sizin kanalınızda da bahsetmek istiyorum, seslenmek istiyorum. Ne olur hani bu projeyi birlikte imza atalım. Çok çocuğumuz var sizleri bekleyen, hayatını değiştirmeye, yön vermeye ve yaşamını niteliklendirmeyi, hedeflemeyi bekleyen çocuğumuz var.
Evet.
Onları da el uzatırsanız mutlu oluruz ve birlikte bu projeyi hayata geçirelim istiyorum.
Evet. Peki başkanım, bunu bu projeye girmek isteyen kişiler direkt e, amatör spor kulüpleri Denizli'ye ulaştıkları zaman e, direkt yani bunu sizin yönetim yapıyor.
Aynen, aynen, aynen. Tabii.
Oraya başvurup oradan
Aynen, aynen. Başvurup biz evet belirlediğimiz çocuklarımızı hangi firma veya ticaret veya kuruluş sporcuyu sahiplenmek isterse onu yönlendirmeye çalışacağız ve onunla birlikte sporcu ve firmayla birlikte buluşturarak biz aracılık yaparak o çocukların hayatını farklılaştırmak istiyoruz.
çok güzel bir şey. Çok çok güzel bir şey. Peki başkanım, bu projede şu an e, ortalama ne zaman başladı proje bilmiyorum ama e, kaç sporcumuz var şu an bu projede ilerleyen sayı var mı yoksa yeni mi başladınız daha?
Sporcularımızın hayatını. Biz bunu yeni başladık ama şu an şu an elimizde bir tane atletizmle ilgili bir çocuğumuz var.
<clears throat> Ha, yeni başladınız.
Yüzmeyle ilgili bir çocuğumuz var.
Güzel.
Bunlarla ilgili. Yani sadece biliyorsunuz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz sadece futbola kaydı değil, diğer branşlarımızı da kaplıyoruz.
Tabii.
Ve futbol içerisinde de yetenekli bir sürü çocuklarımız var, sporcularımız var. Bu nedenle bunlar için de yani illa bir takımın olması değil, bir tane sporcumuzun içerisinde sahiplenerek onun eğitimini de ve e, hani en üst düzeye çıkaracak nitelikte de sahiplenmeleri bizim için güzel bir şey olacak.
Ki bir de bir tane bile yapsa bireysel en azından hem çok maddi yekün de tutmaz nihayetinde.
Tabii tabii. Aynen aynen.
E, haliyle de bence güzel bir proje.
Ve e, hani e, o firmada e, bunu e, sporcunun başarısından kendisi de mutlu olacağına e, inanıyorum.
Evet, ben de öyle kesinlikle. Çünkü bu faaliyetler önemli. En azından çocuklarımızın o okul çağında işte arkadaş ortamı, kötü alışkanlıklardan uzak kalması için e, bu tarz projeler ciddi önem arz ediyor.
Evet. Yıllardan kesinlikle. Örneğin e, hani hiç unutamadığımız bir e, özellikle bu projenin e, hayata geçmesindeki bir tane çocuğumuz vardı basketbolda. Hakikaten çok çok iyiydi.
Evet.
E, lise birinci sınıftaydı. Hiç unutmuyoruz. Öğretmen arkadaşımızla da bunu paylaşmıştık.
E, babasının e, onuncu sınıfta e, okuldan aldığını e, gördük. Nedenini çünkü paraya ihtiyacı olduğunu, hakikaten onun e, parasına ihtiyacı olduğunu ve çalışması gerektiğini e, inancıyla ki e, çabalarımıza rağmen hani bir hani okutma anlamında, destek olma anlamında bir sürü e, söylemlerimize rağmen o çocuğun son inşaat işi, işinde çalıştığını öğrendik.
Hmm. Evet.
Bu üzücü bir şey. Bir yeteneğin kaybolması demektir. Neden kaybolsun? Ki hakikaten ihtiyacımız var bu tür yeteneklere. O nedenle bu projenin esas hani gündeme gelmesindeki gerekçe de bu.
Evet. Çok çok da önemli bence.
Çok da önemli.
Evet, değerli izleyicilerimiz, Spor Özel'de bugün stüdyo konuğumuz Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ayşe Sarıkaya. Ayşe Sarıkaya ile bugün e, genel amatör spor faaliyetlerini konuşuyoruz, çalışmalarını konuşuyoruz, projelerini anlatıyoruz sizlere. Ekranlarımızı yeni açan izleyicilerimiz için yeniden hatırlatmış olalım. E, peki başkanım, bu e, mevcut yönetiminizin şu an neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınızdan da bize bahsedebilir misiniz? E, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak veya önümüzdeki süreçteki projeler neler?
Evet.
Pandemiden inşallah e, yavaş yavaş kurtulmaya başladık artık.
Evet. Evet.
Özellikle yapmak istediklerinizi de ben buradan paylaşmak isterim.
Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi hep hani nasıl ülke dünya üzerinde pandemi etkisini yarattıysa ülkemizde de çok büyük etkisini yarattı ve bunun en büyük etkisinde kalanlar da biliyorsunuz amatör spor kulüplerindeki yöneticiler olsun, antrenörler, sporcular olsun hepsi de ayrı bir handikap yaşadılar.
Evet.
Çünkü hiç beklenilmedik bir durumdaydılar. Ve bu konuda evine ekmek götüren kişiler de var. Bu konuda da çok mağdur oldular.
Evet.
Ve bunun yanı sıra birçok sporcumuz, yetenekli sporcularımız hakikaten uzun süreçte müsabakalara katılamama ve antrenman yapamamaları nedeniyle büyük kayıpları neden oldular. Kulüplerimiz bunun yanı sıra maddi anlamda da çok sıkıntılar yaşamaktadırlar. Fakat bu süreç içerisinde bu sporcularımızın tekrar gündeme gelerek tekrar kendi eski performanslarını kazanarak müsabakalara hazır olmaları nedeniyle tabii ki çalışmaları başlamaları gerekiyor ve başladılar da bu açılma nedeniyle. Ve bunun sonucunda da iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda yapacağımız sezonla ilgili, müsabakalarla ilgili şimdiden biz çalışmalarımızı başladık ki takımlarımız da hazır halde olması halinde hem özlemimizi gidermek hem müsabakalar erken başlayarak bu sevinci bir an önce başlayarak müsabakalarımızı nitelikli bir şekilde götürmek istiyoruz. Ve Eylül, hani nasip olursa Eylül ayı içerisinde biz süper amatörlerimizi başlamak istiyoruz.
Evet.
Bununla ilgili şu an çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu süreç zarfında da yani şöyle bir planlama yapıyoruz.
E, kulüp yöneticilerimiz, e, saha içerisinde yer alacak kulüp yöneticilerimiz ve veya antrenörlerimiz de dahil ilk yardım kurslarıyla ilgili Halk Eğitim Merkezimizle de görüştük. İlk yardım kurslarını bir e, önemsemek istiyoruz. Onlarla bir ilgili bir çalışma yapalım istiyoruz. Bunun yanı sıra e, biliyorsunuz e, hala daha pandemimiz geçmiş değil. Bu konularda da kendimizi e, ne yazık ki tedbir altına almak zorundayız.
Maalesef.
E, maske, mesafe, temizlik, hijyen konularının yanı sıra beslenme ve e, sportif aktivitelerin de yer aldığı ve e, biz pandemiyle nasıl e, başa çıkarızın bir e, projesi kapsamında kulüp yöneticilerimiz ve sporcularımıza dayalı bir e, seminer veya e, çalışma yapmak istiyoruz. Bunlarla ilgili e, çalışmalarımız var, devam ediyor. E, kulüplerimizde de paylaşacağız bunları.
Evet, onu da aktarmış olduk.
E, bu, buradan da şeyi duyurmak istiyorum.
Buyurun.
E, resmi sitemiz şu an e, kendisi şey yenilenme e, süreci içerisinde herhangi bir yayınlama yapamıyoruz. Bunu da e, spor kamuoyuna duyurmak istiyorum. Ama en kısa zamanda e, daha e, hani ulaşılabilir, daha net bilgilerin alınabileceği bir internet sitesine sahip olacağız.
Evet, internetten de gelişmeleri e, takip edebilirler.
Gelişmeleri takip edebiliriz. Aynen.
Gerek bu işin içinde olanlar, gerek de spor severler.
Spor, spor severler, aynen.
Evet, e, değerli izleyenler, Spor Özel devam ediyor. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden sizlerle birlikte olacağız.